Evet, ilk soru geliyor. Sümer Özkaplan hangi ulaşım aracında aracı kullanan kişiye konuşulmamasını rica eden bir uyarı cezası bulunur? Yazısı bulunur, özür dilerim. A. Tren, B. Uçak, C. Otobüs, D. Gemi.
C. Otobüs son kararım.
İkinci soru. Sonucundan emin olunan bir olayı ifade ederken parmağı ıslatıp bir zeminde kaydırarak söylenen söz hangisidir? A. Tahtaya vuruyorum. B. Resmini çekiyorum. C. Noktayı koyuyorum. D. Şuraya yazıyorum.
D. Şuraya yazıyorum son kararım. Şu ilk iki soruyu yazan arkadaşları yanaklarından öpüyorum. Hep televizyonda da gülüyorum. Yani mizah dergisi gibi.
Güzel ama değil mi?
Onlar güzel, insanı rahatlatıyor. Efendim, hadi bakalım.
Evet efendim, üçüncü soruda 1000 liranız var, güle güle kullanın.
Allah razı olsun.
Televizyonda görünmesi uygun olmayan marka ismi gibi görüntüleri kapatma yöntemine ne ad verilir? A. Mozaikleme. B. Karalama. C. Makaslama. D. Mühürleme.
A. Mozaikleme son kararım.
Dördüncü sorudayız efendim.
Peki gelsin.
Güzel biçimli, iri ve kahverengi gözler hangisine benzetilir? A. Yakut. B. Zeytin. C. Kömür. D. Badem.
Ay, İri ve kahverengi gözler. D. Badem son kararım.
Beşinci soru. Ulaşımınızı klasik model siyah taksiler veya kırmızı iki katlı otobüslerle sağlıyorsanız hangi şehirdesiniz demektir? A. New York, B. Londra, C. Paris, D. Prag.
B. Londra son kararım. Kolay.
Biz böyle de anlaşabiliriz. Altıncı soruda sesli soru mutlaka bileceğiniz bir şeydir herhalde.
Ha tamam.
Şarkı türkü geleceğine göre. Bakalım nasıl bir soru.
Bakalım.
Ha, bazen de diyalog geliyor.
Dinlediğiniz müzik hangi filme aittir? A. Matrix, B. Geleceğe Dönüş, C. 2001 Uzay Macerası, D. Uzay Yolu.
Ben hemen seyirciye soracağım.
Peki soruyorum seyircilerimize. Dinlediğiniz bu müzik hangi filme aittir? A. Matrix, B. Geleceğe Dönüş, C. 2001 Uzay Macerası, D. Uzay Yolu. Süre 10 saniye değerli seyirciler. Uzay Yolu %70 küsur demiş seyirci.
Bana da öyle geldi. D. Uzay yolu son karar. Gelmiyor mu? Olsun.
Evet, geldik baraj sorusuna. Ödülü 15.000 lira biliyorsunuz 7. sorunun. Bu soruya doğru cevap verirseniz zaten bu para sizin olacak ve de evleneceksiniz galiba.
Tabii canım.
15.000 liraya evlenilir.
Yok. Biraz açık.
Biraz daha peki.
Birazcık.
Jokerleriniz var. Çıkma ihtimaliniz yüksek.
Var var.
Geliyor soru.
Ha. İyi oldu.
Evet. Bir kere daha sizinle beraber olmak kısmetmiş. Bir sonraki programda sizinle beraber yarışmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
O zamana kadar görüşmek üzere diyeyim size.
İnşallah.
Değerli seyircilerimiz, Kim Milyoner Olmak İster?
İnşallah.
Dünyanın en çok seyredilen, en çok kazandıran bilgi, kültür yarışması bugün burada sona erdi. Bir sonraki programda yeniden buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın ve son kararlarınız hep mutluluk versin size efendim. Çok teşekkür ediyorum.